Merhaba.
Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bahçemize, kanalımıza.
Hoş geldiniz.
Ada var ya sen. Nasılsınız değerli izleyicilerim? Bugün de sıra geldi barbunyaya. Fasulyeyi de koyduk.
Ben de salatayım.
Şöyle dedim geleyim. Başından toplamadık artık, ağarmış. Kızarınca da dedim hepsini yolduk. Burada ayıklayacağım, içini de artık evde çıkarırız. Dolaba atarız.
Annem ne arkadaşlar ne dedim?
Bayağı da salatalık bulmuşlar. Yok istemiyorum kızım. Büyümemiş değil mi bu sefer Mustafa? Turşuluk olur mu? Olmaz mı? Büyümüş mü gene?
Boyları şöyle şöyle ama çok kalın.
Göster bakayım. Getir bakayım kovayı. Niye öyle olmuş onlar?
Boyları küçük ama çok kalın.
O günkü topladığınızda gözden kaçırdınız dese.
Ama boyları küçük.
He?
Boyları küçük, kendileri kalın.
Niye böyle olmuş bunlar?
Ne bileyim.
Olsun, gene de kendi bahçenden koparılmış gibisi. Yok.
Yok.
Geldik gene de yarım kovada olsa topladık. Ada çek eli ayağını oradan. Mustafa yardım etmeyecek mi? Neden? Otur mu dedi Mustafa? Ada çek ayağını. Kimisinin içi olmamış ha. Toz.
Ben yardım edeyim mi?
Bekletme.
İyi tamam etmem ben.
Hadi et de gidelim hadi.
Et deseydiniz etmeyecektim ki.
Hadi et de hadi ya. Siz de şöyle ayırın da. Ondan sonra gidelim.
Tamam. 5 dakikada olacak. 10 dakikada olacak. Ne olur ki?
Leyla'nın fasulyelerin altları hep sararmış ha.
Neyse tamam. Edeceğim yardım.
Bibere bakalım.
Güzel, çok güzel. Aferin.
Biber nerede?
Şurada.
Biberler aşağıdaydı. Onlara da biraz daha
Domatese de bakalım mı? Domatese.
domates de bibere de dur şunu ayıklayalım da ondan sonra bakalım.
Tamam hocam.
Arkadaşlar terliklerime bakın.
Hiç
Artık her yerde aldım. Her hafta mutlaka bir şey istiyor.
Bebek avcı.
Kaçıncı terlik oldu?
Dördüncü terlik.
4 mü?
Bak kaç numara? Kaç numara?
Ayağını elleme.
Anne kaç numara burada?
Kaç numara? 4 numara. Kaç numara?
Ada bir sayı saysana.
4, 11, 18,
11, 18 diye. 24.
24 biliyorum.
32.
Başka hangi sayıyı biliyor?
24,
24 başka?
2, 3,
Başka?
Başka?
P,
Sen birden başlayıp sayamıyor musun?
H,
1, 2, 3 diye sayamıyor musun?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11. Sakla beni bir bak.
<laughs> Saklanmaya ne be?
İlk defa saydım.
10 nerede annem? 9. 9'dan sonra 11 değil ki 10.
Ha 9, 10, 11 dedi.
Yok, onu demedi.
Onu söylemeden atladın.
Onlar hep kaçıyor.
Ya.
Tamam, biraz ayıklayalım.
Ana kuruları da alıyoruz mu?
Al da onlara orada ayıklı şey yaparız.
Yine işler bekle.
İnşallah biz gitmeden şu rüzgar uçurmaz da halflex'te, balkonun halflex'lerini.
İnşallah.
Onu artık yarın sereceğiz.
Mecbur.
Su gelirse balkonu yıkarız. Suyumuz yok arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Susuzluk başladı.
Sizin suyunuzu arkadaşlar paylaşayım.
Halflex'leri yıkamıştım balkonu. Balkonu yıkamadan kesildi su.
Anne ada. Ada kaç ayıklıyorsun?
Artık onu da sabah yıkayıp.
Anne, arkadaşlarımızın suyu varsa biz onlar bize paylaşsın.
Annem neyi paylaşsın? Suyu mu?
<laughs>
Hadi söyle bakayım. Kimin suyu akıyorsa adayla paylaşsın suyunu, değil mi Ada? Yorumlara yazsınlar mı?
Evet, canım arkadaşlar.
Kamerayı düşüreceksin ada.
Anne yere oturacağım bir şey yok.
Tamamdır. Evet arkadaşlar. Gene akşam ettik. Şükür bugünümüzde kazasız belasız bir gündü. Allah'ım günümüzden geri koymasın. Günlerimiz böyle geçsin. Dediğim gibi şöyle halılarımı yıkamıştım. Çok aşırı bir rüzgar var. Rüzgar neyin nesi? Biz de anlamadık. Burayı da sabahleyin yıkayacağım. Tekrar halı flexlerini sereceğim. Bunlar burada kurusun dedim. Akşam gün batımı, köydeki sessizlik, doğa. Adanın da ben gideceğim diye korkusu. Ada hiçbir yere gitmeyeceğim. Bana bir bakar mısın? Ada. Ada. Ada buradaymış. <laughs> Ada ben gideceğim diye korkuyor. Yanımda bekliyor. Ben dışarıdayım.
Böyle bakayım, barbunyayı getirdim. Onun bir gün böyle durursa ayıtlaması daha kolay oluyor diye. Şimdi ayıtlamadım. Yarın Allah izin verirse işte buraları yıkayıp, dediğim gibi öğleye su kesiliyor. Öğlene kadar bu balkonu yıkayıp halı lekesleri sereceğim. Balkonumu yerleştireceğim. Ondan sonrasında da Allah izin verirse barbunyamı ayıtlarım, haşlarım. O da hazır olur. Uykum da geldi. Böyle bakalım. Yarınki düşüncelerimiz nasıl olur bilmiyorum Allah'ım. Dediğim gibi nasıl yaparız, nasıl ederiz? Oturduğum odanın penceresini falan silmeyi düşünüyorum. Halılarımı zaten daha yıkatmaya da veremedim. Bağ, bahçe, arpa, buğday derken onlar da öyle geçti. Böyleydi günümde. Sıradan bir gündü. Sessiz, sakin. Sadece bugün dediğim gibi bunları yıkadım. Başka bir şey yapmadım. O zaman bugünlük de bu kadar diyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Hangi dakika, hangi saniye izlerseniz. Bu şekilde umarım hepinizin hoşuna gitmiştir bugünkü videomda. Beğenerek izlemişsinizdir. Böyle küçük kısa vloglar çekmeye devam edeceğim. Videolar çekmeye devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarla da beni desteklemeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.